Şu an video videodayız.
Erdem kapat Allah'ını seversen ya. Erdem hiç kimse izlemiyor. Erdem hiç kimse izlemiyor Erdem. Erdem, Erdem.
Ca- canlı yayın, canlı yayın. Aa,
Takım seç, takım seç, takım seç.
takım y- ne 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 Mo- mor yok değil.
Beyaz. Beyaz, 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 beyaz.
Tam beyaz.
Eyvallah. Çoklu mu seçtin? Sadece bu ya doğru gerçi bu Build Battle'dayız ya.
Ne başka ne de o? Aa, bu parkuru özlemişim ben.
Ben bet. Doğru, bir de böyle bir şey var değil mi ya?
<laughs> Son oyuncu son oyuncu şey olduğu için bayağı beklettiği için kimse ki, çok az nüfuslu.
Hiç özlememişim ben. Allah belası.
Yani bir maç için on dakika beklediğimi hatırlıyorum.
Ben Craft Rise girmem ya. Craft Rise oho. Amına koyayım. Aha <laughs> mal Erdem merdiven uçtu falan diye. Haydi Allah.
Şey so- son oyuncu laglarıyla yine özletmiş kendisini.
İşte. Ay.
<laughs>
Oha benim yüz yirmi sekiz F P S oldu. Ne yaptım oğlum ben? Oyun benim uçtu gitti.
Abi benim F P S yıkılıyor da şu an video kaydına girince. Ben büyük ihtimal otistik gibi şey ekran kartını şey H D Graphics olarak gösterdim. G T X göstereceğime yanlışlıkla.
Senin G T X mi lan ekran kartı?
Aynen.
Oğlum bende Intel H D Graphics üç yüz var. Bak üç yüz, üç yüz.
Shader
Anladın yani. Oyun, bu oyunda double jump özelliği yok mu ya? Vallahi eklesinler ya, yeter ya. Modlarla falan eklesinler hocam şunu bazı serverlara. Mesela parkur yapıyoruz, double jump eklesinler, daha eğlenceli olur bence. Değil mi kardeşim, yeter.
F bire bas.
Bak şu merdivenlerden sonra orada.
Ben bunu büyük ihtimal şey yaptım ya. H D Graphics olarak göstermişim. Onu ayarlardan. O yüzden bu kadar çakılıyor benim F P S.
Erdem video kaydını kapatsana kanka. Şey, izlemeyeceğiz ya, boş ver. Bu sefer F P S sıkıntısı olacak, oyundan keyif alamayacaksın. Ben ondan diyorum tabii de. <clears throat> Oğlum bu merdivenlerden gideceğiz la öteki tarafa. Biliyor musun? Şu tarafa nasıl gideceğiz? Şu tarafa bak.
Yani.
<laughs> Hayır.
Lan maç maç başlayacak mı artık?
Erdem daha Erdem başka server'a geçelim. Ben çıkıyorum ya.
Şey, e- Emine Emine teyzenin telefon bulma süresi gibi bu valla.
Yeter ya. Çıkalım Erdem gel. Erdem şu on dört kişi bulmamız gerekiyor biliyorsun değil mi kanka?
Kanka yeni yeni şey dersek tekrardan beklemek zorunda kalırız. O yüzden sus ve bekle. Emine teyzenin müşteri bulmasını bekleyeceksin. Eşleşme.
Ben parkur yapmam. on beş saniye sonra başlıyormuş ya şey tam iyi. Bakayım. Polat Karahanlı kadroya bakalım. B T, Selçuk Baba Pro otuz bir, Tuzlu Kek. Selçuk Baba Pro otuz bire bayıldım ha. Çok güzel nickname.
iki bin yirmi dört meclis kadro. Meyve tabağı.
Ne yapalım? Patlamış mısır yapalım mı? Meyve tava yapalım. Meyve tava.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Es, eski aynısını yapalım mı eskisinin?
Erdem.
O zaman takımlıyla girelim.
Ha?
Meyve tabağı. Dur.
Meyve tabağı mı?
Şöyle bir tahtadan bir şey yapacağım.
Kanka kuvars yapımında kuvars.
Bak tabak yapayım ben, tamam mı? Sen de meyveleri yaparsın olmadı.
Üç dakikamız kaldı. Bir tane de muz yapalım. Millet şimdi yapmasın.
Bu sığmaz ama buraya ya. Tabak.
Ya dur bir saniye dur. Biyon.
<laughs>
Ne var lan biyonda?
Kuvars Kütahya port porselen diye.
Erdem hızlı yapmamız gerekiyor kanka, tamam mı? Kuvars yok mu kuvars?
Bak burada.
Düzgün kuvars mı normal kuvars mı kullanacağız?
Kardeş bu sürümde düzgün kuvars var mı Allah aşkına?
Keskin kuvars varmış.
Keskin daha böyle cızık cızık oluyor.
Aa bunda modlar kalktıydı değil mi? Ya modlar vardı bunda eskiden. Çok güzel çılgın çılgın ampuller, kılıçlar falan geziyordu orada.
Ampul falan.
Doğru, ben şey yapmıştım bir ara, ampul dükkanı falan yaptıydım. Çok değişik değişik olaylar var. Erdem çok büyük oldu kanka. Küçük yapalım be. Biraz hani şey.
Ya şunun geometrisine dikkat etsek.
Erdem Allah'ını seversen biz bunu altı dakikada nasıl bitireceğiz kanka ya?
Ya şunun geometrisini da, simetrik yap da beni tepem fırla.
Erdem acık küçük yapsana oğlum şunu. Bak altı dakikamız var ya.
Kare yapamıyoruz, tamam mı?
Allah'ım sanki millet oy verecek ama.
Oval.
Gene alıyor, gene alıyormuşuz değil mi birine? Yarrak alırız da. Herkes birbirine kötü oy verdiğinden ötürü bir kişi güzel oy verse kazanıyor. Allah'ın izniyle bak. Ben bir kişi güzel oy vereyim kazansın falan diyor.
Paslandık.
Meow, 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 meow. Oha benim yüz on dört F P S şu an.
Bu
Lobide benim oyun çok kasıyor ya.
benim benim F P S'i benim F P S'i Allah biliyor.
Normalde kaç la senin F P S?
Kapattım. Utanç kaynağı olduğu için. Allah biliyor benim F P S.
Erdem bu sanki bir tık şey olmadı gel tamam. <laughs> Aldıksa.
Çabuk çabuk bloklar al.
Ay.
Ben tabağı hallediyorum.
Şimdi ne yapacağız? Elma yapacağız. Yünden mi yapalım?
Aynen. Başka neyden yapacaksın zaten?
Yünden mi yapalım? Doğru, beton da yok amına koyayım şeyinde, modunda. Hı.
Tabela değil, imzala.
İmzalan her harbi. Oğlum bu amına koydum oyunun Türkçe çevirisinde çalışanlar hiç oyunu biz nasıl yaptık diye. Çok merak ediyorum ya. Hani aralarında nasıl bir muhabbet geçiyordur. O imzalı yapalım beyler biz bunu falan diye.
Bedrock dili ve edebiyatı.
Harbi. Keşke edebiyat yerine onu görsek, çok güzel olur ya.
Vagon değil. Maden maden arabası.
Erdem şöyle bir şey yaptım ama iyi olmuş mu kanka be? Bir saniye. Heh.
Öncekinden daha iyi.
Şöyle. Ya elma işte tamam, ne bekliyorsun ya? Mandalin ya, bu mandalin mi Erdem, ne bu?
<laughs> Muz yapacaktım da.
Ne bu ne?
Muz yapacaktım da.
Ne ne? Ha muz.
Muz muz.
Ya ne bileyim şimdi ben muz yemedimden sonra oğlum zenci ama biraz siyahlık ekle oğlum şuralarına, bir köşelerine, böyle muz mu olur?
Şöyle
Allah'ını seversen. Lan dört dakikamız var, hızlı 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 hızlı.
yani adam düz bir ucuna eklerim şöyle.
Ama böyle yüksek F P S oynamak çok keyif veriyor bir insana. Bilmiyorum hani düşük F P S oynadığım zaman bir şey keyif alamıyorum ben şahsen. Hani hiç oynamasam daha iyi. İzleyeyim. Değil mi? YouTube diye bir icat var.
Yani.
İzleyeyim. Yok simetrik oldu. Hoşuma gitmedi bu benim. Şöyle yapayım. Ha.
Hah bak. Oldu.
Yalnız ee, kafasını zenci yaptın değil mi? Tamam.
Aynen.
Ya kanka çok şey oldu. Gülen yüz gibi oldu bak şuradan bakınca.
<laughs> Kanka, şuraya bir şey ekle.
Şimdi
Buraya kiraz miraz ekle.
Allah'ını seversen kış ayındayız la.
Ya illa mevsime mi uygun olacak?
Bak şey bir saniye tabelayla herkese mutlu yıllar yazacağım. Herkese
Kütahya porselen yazması lazım illa.
yıllar son oyun.
Dur dur buraya şey yazacağız. Erol Tarım yazacağım ben. Erol Tarım olmazsa olmaz. Erol Tarım. Ha. <laughs> Şimdi oldu.
Ne, e, ne yapacağız şimdi başka? Küçük bir de mandalin yapayım değil mi?
Aynen. Ka- şey portakalın üstüne Erol Tarım olmazsa olmaz. Tamam mı? O yani bizim başyapıtımız.
Ayla bilgisayarın üzerinde duruyor garibim. Erol, e, belki de Erol öldü. Hani o tarımcı olan arkadaş. Tamam güzel. Ee, şimdi ne yapacağız? Başka meyve mi?
Sade ve hoş oldu.
Başka üzüm yapalım mı falan diyormuşum değil mi?
Üzüm yapacak yer kalmadı. Bu arada bayağı zamanımız arttı ya.
Şerbet dökelim üzerine. Üzerine şerbet dökelim Erdem. Şaka.
Kuru fasulye niye döküyorsun?
<laughs> Benim tek de kuru fasulyeye benziyor bu arada ya.
<laughs>
Hani böyle turuncu gibi böyle bir garip. İşte kuru fasulye. Ya Christmas texture pack değil de Winter texture pack diye geçiyor benimki. En hani Christmas'a benzeyen olduğundan ötürü onu aldım. Gavurlardan. Bizim Türkolar şey yapıyor. Kılıçların resmini değiştiriyor. Texture pack yaptık diye geziyorlar ama ondan sonra.
Öyle. Kimisi direkt şey yabancılardan.
Aa yok, bundan modlar kaldırılmamış. Bundan modlar kaldırılmamış. Bak bende ne var. Bir saniye. Görüyorsun değil mi?
Şey eşya mod falan filan vardı. Ampul ondan sonra sandalye mandalye.
Titanium, titanium var lan, bir giyeyim ne olacak? Ha giyilmiyor. Bak bak elimdeki kılıcı görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Başka ne var lan? O Dolunay kılıcı var lan. Ee. <laughs> Oğlum ne yapacağız başka? Bak bir buçuk dakikamız var. Saat kaç? Saat yirmi üç on altı abi yanasını. Ne yapacağız oğlum şuraya bak, bir yerler bir şeyler yapalım.
Bak oraya ev yapalım falan. Apartman.
Kaplumbağa yapalım mı lan?
Aa tosba. Taban yanına yapılır.
Ama nasıl yapacağız ben bilmiyorum ki oğlum. <laughs> Güvenmedim.
Kahverengi, yeşil, bir de siyah. Bu bloklar.
Erdem bir dakikada yapalım. İş, iş geçti artık, onu düşünecektik.
Yapılır, yapılır. Ağlamayacaksın, yapılır. Koyu yeşil.
Erdem hızlı, Erdem hızlı, kırk saniye var. Yapamazsın oğlum sen. Vallahi bak yarım kalacak.
Neyse boş ver. Daha kötü alacağız.
Evet, yapalım. Zemini değiştirelim mi? Zemini şey yapalım.
O,
Ku ku kuvars canavarlar mı? Biz de boka kuvars koyuyoruz. Dur, beton yapalım.
Kanka kuvars olursa şey olur. Hayır beton yapma, daha kötü görünür, bu iyi. Tabakla bütünleşir öbür türlü.
Erdem bak kötü bir şey zemin yapacağım son saniye öleceksin ondan. Ha, vallahi öyle bir şey yapayım mı Erdem ister.
Bak yapma sakın. Bu arada bu arada CraftRise'a şey bugün girdi, girdiğimde yılbaşı sayacı falan yapmışlar.
<laughs>
Adam baya adamlar baya yılbaşına önem veriyor. Bir de son oyuncuya bak sen.
Craft Rise mı?
Aynen.
Ha. Meow, meow, meow.
Muz hiç hayrı alamet şeylere benzememiş. Yani meow.
Muz, muz ne oğlum? Muz falan benzemişim. Bu ne lan? Senin modern evlerdeki heykele benzemiş.
Şey, ne Sayıki heykeli.
Bu mavi şeyler ne?
Abi şu an çok pis dejavu yaşıyorum. Geçen meyve tabağında da bunun bundan üç sene öncekinde de aynı şeyler çıkıyordu. Neyse bu vasatın üstü.
Aman hepsi kötü bu arada şu ana kadar.
Sıfır uğraş. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu şey
Meyve şamdanı falan herhalde bu ne? Ne?
Os- Osmanlı zamanında.
Şu yapıdan ötürü adamlar kesinlikle herkesten beş aldı. Bunlar alacak bu arada, biz alamayacağız.
E Bir de bizimkinin sefilliğine bak.
Bence bizimkisi gayet güzel oldu.
Kütahya porseleni alırsak alırız. Bak tabelayı okuyorlar, okuyorlar tabelayı.
Aa okudu bak, okudu.
Abi şunun rezil. Kuru fasulye mi o içecek olarak? Hmm.
Sen kendi kendine çok iyi veremiyorsun değil mi? Böyle bir seçenek yok diye.
Evet. Bun üç sene önceki videoda da aynı şeyi söylemiştin.
Ha, bunları alacağım ben. Alacağım.
Yani biz kaçıncıymışız?
Üçüncü olmuşuz.
İkinci kim olmuş lan? Nasıl olmuş hocam? Bizden daha iyi yapan yoktu ki ya. Neyse. Erdem'e seç. Güzel.
Bir on dakika daha bekliyoruz falan.
Kaç kişi oldu? Yok la otuz saniyesi var. Bayağı kişi geldi.
Önceki maçtan geliyorlar ya o, o ondan iyi oluyor.
Önceki maçın yarısı gitti ama. on dört kişi kaldı. Futbol sahası yapalım.
Cadde.
Futbol sahası, futbol sahası, futbol sahası. Herkes futbol sahasına verdi. Unutmak öyle kolay mı sandın? Hadi.
Cadde olsaydı öyle bir yapardım ki.
Şimdi
Ağlamayacaksınız. Yere yeşil yap ilk önce.
sen nerede lan? Şöyle. Bu değil. Bu tam bu olsun ya bu.
Tamam bu yeşil.
Hadi. Tüm alanı futbol sahası yapalım mı?
Öyle zaten. Şuraya kale şeklinde.
Bir saniye. Bunun tam ortası ne oluyor?
Beyaz.
Sayalım mı embesil gibi? Bir saniye. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Beyaz yün yok. Beyaz seramik ne?
Sayamadım Allah benim ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Herhalde yirmi beşte falan ya.
Berke'nin geometri düşüyor.
<laughs> on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz,
Kare şeklinde arsayı hesaplayan Baykuş Reis.
yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Erdem şuradan yapalım işte ya. Burası kesin ortasıdır ama. Aynen ortası, aynen ortası aga ya. Aynen ortası.
Ay hiç işte ortası doğaçlama tamam mı? Al.
Ya şuradan yapalım. Bak tam şurası ortası cidden şurası, şuraları bir yerler ortası. Ortası yok aslında bunun. Tek sayı da. Ay tabii çift sayı da onlar ortası yok.
O ad- adamım yürüyen matematik.
Tamam. Bak şimdi ben diz, ben kırıyorum sen diziyorsun Erdem.
Tamam. Dö- döşemeci Vorgris Usta.
<laughs> Borcusuz da. Reis. Heh.
Bedrock'taki gibi otomatiğe bağladım.
Heh, tamam şimdi santra kısmını yapalım. Erdem şey yapacağız biliyorsun değil mi?
Beş.
Ee, yani bu seyirci kısmını.
Ka- O şuraları değil mi? Dur ben oralara merdiven yapayım en iyisi.
Aynen. Koyabiliyor muyuz? Spawn edemiyor muyuz? Spawn etme olayı.
Sen oralara hallede koy.
Deniz kaplumbağası yumurtası yok mu ya? Allah'ım benim ne ihtiyacım var? Bu oyunun müziğini de kapatacağım. Allah belasını versin. Bu oyunun müziği kadar kötü bir şey yok ya Allah'ım. Hangi Allah'ın cezası şu oyunun müziğini tasarladıysa onun ben. Yani hayır, hayır.
Ne şey ki hani klasik Minecraft müzikleri değil, değil mi?
Ya hayır, müzikler o kadar kafa şeyi ki kafa açıyor ya.
Ütülüyor.
Kapatasın geliyor yani. Kapatasın geliyor. K- kapattırıyor sana zorla.
Erdem Allah benim belamı versin. Ben disleksi hastasıyım herhalde. Düzgün yapamıyorum. Nasıl bir kürdüm ya. Erdem hızlı bir şeyler yap kanka hadi. Bak vaktimiz bitti.
Yapıyorum.
Seyirci kısmını yapamayacağız.
A- ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Yapıyorum. Ya bundan da olma.
Abi halı saha sosyallik yapmıyoruz ki amına koyayım burada. Halı saha yapıyoruz. Amına koyayım çocuğu. Kerem Aktürkoğlu oynamayacak ki.
<laughs>
Dur. Ee, demir blok.
İlkomu da olsa yani.
Tam kaleler bende. Sen şey yap. Ee, seyirci kısmını yap, tamam mı? Kaleler bende.
Tamam işte or oralar bende.
Seyirci kısımlarını sen yapamam. Mal mal bloklara bakma Erdem. Yap yani. Bu önemli çünkü ilk defa iddia koyabileceğimiz bir şey.
İyi ki de ge- Bize ne oldu?
Aa.
Değil mi? Eskiden birincilerden düşmeyen biz. Ne oldu bize?
Erdem Allah'ını seversen geçen maç üzerine zik yazan bir şey kazandık. Kanka. Nasıl şöyle bir şey?
Adalet olma, adaletin bu mu? Sonoyuncu.
Adaletin bu mu dünya? Emanetin bu mu dünya?
Eman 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 eman.
Bir saniye. Tam şuradan uçacağım. Aynı hizada.
Ankara Allah'ın belası bir yerdir.
Öyle miymiş hocam? Bir saniye. üç blok. Kaç blok var lan orada? dört blok. Tam dört. Ben de şey yapıyorum. Baka baka diğer kaleyi yapıyorum yani artık. Fil komutu diye bir şey varmış. Haberimiz yok.
Yapı kop yapı kopyalama diye bir şey varmış.
bir, iki, dört, beş. beş sonra bir tane daha dört. Anladığım kadarıyla. Erdem hadi stadı yap. Erdem hadi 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 hadi. Boş boş duruyorsun.
Yapıyorum, yapıyorum. Ne boş boş durması.
Sen nereye yapıyorsun? Adamları falan yap ya da bilmiyorum artık. Yani şey yap ya. Şey, ben güzel yapamam mesela kaleleri. Neden örümcek ağını koyduğum zaman pıt pıt diye ses çıkıyor? Lan diğer adamlar da build yapıyor. Onları izliyorum ben şu an. Ne yapıyorsunuz lan?
İzleme, yapacaksın sen sen yap.
Ha iyi. Güzel, tamam, başka ne yapılacak ki? Başka top var. N P C spawn edebiliyor muyuz?
Edebiliyorsun ama acıcık korlar kıs- sıkıntılı.
Köylü çağırsam yerinde durur mu?
Köylü çağıramıyorsun da sen bilirsin.
Yok, çağırdım. Gayet de bana bakıyor şu an.
Hareket ediyor mu?
Dur. Köylü tipi çiftçi. Kütüphaneci, kasap, demirci, çiftçi. Evet, yürüyemesin abi. Çok güzel. Çok güzel Erdem, bak bak yaptığım şeye bak. Erdem seyircilere de köylü koysana.
Oturabiliyor mu bu köylüler?
Oturamıyor da. Yavru da, yavru da koyabiliyorsun yani köylülere.
Yavru.
Ya,
Çocuk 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 köylü.
yavru yazıyor kanka orada yani yapabileceğim bir şey yok.
Yavru köylü.
Dur kaleye çocuk koyayım da. Pedofili. Şaka. Nasıl? Erdem nasıl olmuş? Bence güzel oldu.
<laughs> Ma çok iyi.
Kaleye çocuk koydum bilerek. Tutamasın topu diye. Şuraları da koyayım. Erdem seyircileri de ben dizeceğim şöyle hani.
Net olmadı ama.
Seyircileri de çocuk koyacağım.
Demir par bak kanka, Bedrock'ta demir çubuklarken burada demir parmaklık pencere.
He, seyirci koyamıyoruz Erdem. Seyirci koyamıyoruz. Seyirci az koyalım o zaman değil mi? Hani iki üç tane şöyle arada derede olsun. Ya.
İ- İstanbul Spor.
Ya öyle kanka İstanbul Spor oldu bir tık. Bir tanesini çocuk yapayım. Bak çok güzel oldu değil mi? Güzel oldu. Ben ben olsam buna beş veririm.
Evet.
Bak çok güzel oldu. Kaça kaç oldu bu? Oha beş altıya altı oldu ama vay anasını.
Tamam, ikinciye uğraşmayacağım. Bence oldu.
Nasıl scoreboard yapacağım? Dur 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 dur. beş saniye kalmışım. <laughs>
Bariyer çektim. Bazı delimine gibi olanlar atlamasın diye.
Tamam hadi bismillah. Oylanıyor. Bu ne ya?
Şey o
He.
Berk abisi baktım geldi.
Hani bir saniye kapatacağız biz. Birazdan.
Yok yok bir şey demedim anne. Erdem hayırlı yıllar oğlum.
Ya kanka bu hiç iyi olmadı.
Erdem.
Erdem annem sana hayırlı yıllar diyor.
Hayırlı
mutlu hoparlör açık mı bari?
Evet hoparlör açık.
Ha iyi. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar öptüm kuzum.
Ya bu güzelmiş ya aslında ortalama.
Ama o bakayım be yani ş- vasatın üstü.
Ben çok kötü verdim ya, ne yapayım oğlum, bizimkisi güzel oldu. Vay buna kötü veriyorum. Çok kötü vermiyorum. Bir çılgınlık olsun.
Daha da kötü.
Bu, bu iyi aslında ya. Çim yapmış bu. Biz neden yeşil yün yaptık? Çim yapsaydık gel malız biz. Yeşil yün yaptık.
Ya kanka şunun çirkinliğine baksana ya.
Hele bu adam gram uğraşılmamış. Top abi biz niye top koymadık?
Ya şu kalenin ufaklığına bak ya.
Ya,
Şu ka- kalenin.
ya biz top koymadık çünkü koyma gereksinimine duymadık hani. Lan lan ağa takıldım Erdem. Ha, tamam.
Aha.
Aa iyi.
G S F B.
Seyirci burasında yedek kulübesi yapmış adam seyirci kısmı yapmamış. G S F B güzel olmuş. Güzel detay. Suudi Arabistan. Ya aga bence efsane verilir.
Ee,
Bak köylü oyuncular için bence beş verilir. Herkes de çok.
Köylülere verilir.
Ama bir tane adam yeşil verdi lan. Helal olsun be.
Oha ye-
Bizimkisi güzel bence. Bu adama pek iyi veren yok.
kö- köylü köylü ayrıntısı güzel oldu. Oradan kazanabiliriz belki.
Ama çok güzel oldu bu arada bizimki. Nasıl ya? Ya Allah belanı.
Ha. Kan ilk üçe bile girememişiz ya.
Kim aldı? Nasıl ya?
Ya biz ne yapacağız?
Ya kanka ik, valla iki dakikalık şey yani.
Ağustos değil mi?
Ne ne oyuncuya uğraşmış, ne çizgi yapmış, ne adam dürüst bir şey yapmış.
Neyse ben alt F dört.
Kapat modern evler.
Hadi Bedra.
Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz buraya kadardı. Eğer Baykuş Reis'le birlikte Minecraft videolarımızı beğendiyseniz şu anda ekrana çıkan videoyu da iz- izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.